Değerli motosiklet kullanıcıları, GP Kompozit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yamaha XMAX için özel olarak geliştirmiş olduğumuz motosiklet aksesuarlarını inceleyeceğiz. İlk ürünümüz ön cam. XMAX 250'nin ön yüzünü tamamlayan ön camımız hem rüzgara karşı etkin bir koruma sağlar hem de sürüş konforunuzu bir üst seviyeye taşır. Unutmayın, motosiklet kullanımında en büyük yorgunluğu rüzgar sebebiyle hissedersiniz. Motosiklet ön camı sizleri dış etkenlere karşı da koruyacaktır. Sıradaki ürünümüz elcik koruma. Motosiklet kullanımlarınızda elinize gelen rüzgar ya da yabancı maddeler sürüş konforunuzu olumsuz yönde etkileyecektir. GP Kompozit elcik korumalar hem ellerinizi rüzgardan korur hem de yabancı maddelere karşı ellerinize ek bir koruma sağlayarak sürüş konforunuzu bir üst seviyeye çıkartır. Sıradaki ürünümüz fren rezervuar koruma. Fren rezervuar koruma olası dış hasarlara karşı fren rezervuarlarınızı korur. Ayrıca fren rezervuar koruma motosikletinize estetik bir görünüm kazandıracak. Bir diğer ürünümüz ise ayna genişletme. Motosiklet kullanımlarında aynanın görüş açısı oldukça önemlidir. Siz de motosiklet kullanırken aynaların kısalığından şikayetçiyseniz, aynalardan baktığınızda dirseklerinizi görüyorsanız GP Kompozit ayna genişletme sizin kurtarıcınız olacaktır. Ayna genişletme daha güvenli bir sürüş yapmanıza olanak tanır. Bir diğer ürünümüz ise motosiklet bacak koruma. Bacak koruma motosiklet kullanımında bacaklarınıza gelen rüzgarı minimuma indirerek daha konforlu bir sürüş yapmanıza olanak tanır. Motosikletinize estetik bir görünüm kazandırırken motosikletinizin grenajlarını düşmelere karşı koruyacak ek bir katman oluşturur. Kaliteli poliüretan malzemeden üretilen GP Kompozit bacak korumalar çizilmelere ve güneş ışınlarına karşı dayanıklıdır. Bir diğer ürünümüz ise sel altı grenaj koruma. Motosikletinizin düşme anlarında yere ilk temas eden noktalarından biri sel altıdır. Sel altı grenajına herhangi bir hasar gelmemesi için sel altı grenaj koruma oldukça büyük önem taşımaktadır. Olası çizilmeleri ve darbe sonucu kırılmaları absorbe edecek olan sel altı grenaj koruma motosikletinize şık bir görünüm kazandıracaktır. Bir diğer ürünümüz ise alüminyum basamak. Motosiklet üzerinde gelen plastik basamaklar zamanla yıpranarak çirkin bir görüntü oluşturur. Aynı zamanda temizlenmesi de zor olan plastik basamaklarınızı daha estetik görünen alüminyum basamaklarla değiştirerek motosikletinize şık bir görüntü kazandırabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz ise tank pad. Motosikletin ön yüzünde, depo çevresinde ve artçı basamağının etrafında bulunan motosiklet tank pedi bu bölgelerde olası çizilme, taş değmesi ve benzeri durumlardan grenajlarınızı koruyacaktır. Çizilmelere karşı dayanıklı olan bu ürünler motosikletinize estetik bir görünüm kazandırır. Motosikletinizi özelleştirmenizi sağlar. Bir diğer ürünümüz ise ayak genişletme. Ayak genişletme sayesinde motosikletinizi yumuşak zeminlerde gömülmesini ya da devrilmesini engelleyerek GP Kompozit ayak genişletme durmak istediğiniz her noktada size pratik ve güvenli bir duruş ve park etme olanağı sağlayacaktır. Bir diğer ürünümüz ise motosiklet çanta üstü demiri. Çanta üstü demiri motosikletinize ek bir taşıma alanı sağlayacaktır. Motosiklet çanta üstü demiri ile uzun yolculuklarınızda, kamp gibi aktivitelerinizde ek bir taşıma alanı kazanacaksınız. Çanta üstü demirine çantalarınızı, çadır, uyku tulumu gibi ekipmanlarınızı bağlayabilir, güvenle yolculuk yapabilirsiniz. Diğer ürünlerimiz ise egzoz koruma kapağı ve egzoz koruma takozları. XMAX için özel olarak ürettiğimiz egzozunuzun zarar görmesini engelleyen motosiklet egzoz koruma kapağı ve egzoz koruma takozu maliyetli tamiratların önüne geçmek için tasarlanmıştır. Unutmayın, güvenliğiniz ve konforunuz bizim için her şeyden önemlidir. XMAX için özel olarak ürettiğimiz diğer ürünlere ve çok daha fazlasına ulaşmak için www.gpkompozit.com web adresini ziyaret edebilir, sosyal hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. GP Kompozit'le yollarda güvenle kalın. Hoşça kalın.